Krala uğramadan önce şöyle bir modellerimizi gösterelim. Ondan sonra da bakalım kral bücürü ne yapıyor kahvede? Bensiz. Evet, yeni modellerimiz. Ola ki hoşuna giden olur. Ekmek. Bir de Bayburt'u gösterelim. Bizim caddeyi. Güzel cadde. Evet. Dükkanımızı gösterdik. Mıcıkoğlu. Şimdi bu an parmak çocuk ne yapıyor? Ömer ne haber? Nasılsın Ömer? Teşekkür ederim. Ta işte Aziz de tağlardan bahsediyor. Şu anda Yıldız Garajı'na giriş yaptık. Yakışıklı dayım her zamanki gibi yine yakışıklı burada. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Kral abi hemen la diye hitap etme ya. Selamun aleyküm. Ağabey de mi abitti? Benim ismim var. Bir soru sorup gidiyorum. Bu arada tekrar hoş geldiniz efendim. Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar?
Evet abiye sor.
Sana sordum, cevap ver bana, gidiyorum ha, işim var.
Ben bilmiyorum, işim yok.
Sen nereden çıktın? Tavuktan mı?